Ah! Oyunun müziği birden durdu. Oyunun müziği birden durdu. Çok korktum. Bir şey görmek istemiyorum çünkü. Allah böyle oyunu böyle bir koyacağım şimdi buradan. Sana bir koyacağım böyle. Çık git. Çık git. Hayır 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 hayır. Aa! Yiyeceğim böyle. Chat. <laughs> Korku oyunlarından, korku filmlerinden deli gibi korkan, bundan zevk alan ama yine de böyle bir cesaretle atlayamayan bir adamım. Yani o kadar fazla her yerden çıkabilir ki. Elin ayağın böyle karıncalanıyor ve kalıyorsun orada böyle ya. Korkmak eğlenceli de bir saattir bak, bir saattir Five Nights at Freddy's oynuyoruz burada. Çok özür dilerim chat. Neyse gel sarılalım lan. Gerçekten. Gel sarılalım.